Herkese merhaba arkadaşlar. Hello neigbhor'un birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu anda başlattığım bölüm bir diye şu anda başlıyoruz. Böyle bir animasyon koymuşlar. Evet, hem izleyelim hem de ben size oyundan kısa bir özet geçeyim. Evet, bu oyunda arkadaşlar bir e, çocuk kaçakçısı mı diyelim? Seri katil mi diyelim işte. Öyle birisi var, tamam mı? Ne diyor bu şimdi? Karakterinizi hareket ettirmek için joystick kullanın diyor. Tamam. Böyle hareket ettireceğiz. İşte öyle bir seri katil gibi birisi var. Sonra o bizi bir eve mi kapatıyor? Ne yapıyor? Biz oradan kaçmaya çalışıyoruz. Yani sanırım öyle. Şimdi ne diyor ki bu? Abi Çince yazıyor. Abi bu ne? Ha, zıplıyor bu. Bunlar ne? Evet evet evet. Bak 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 bak. Bu ev bak bu ev. Aynen bak bu ev bak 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 bak. Aha. Bak top bur buraya evin önüne geldi. Biz topa vurduk. Top evin önüne geldi. Top. Oluyor, sektiriyoruz. Bak bu biziz. Tamam mı? Şimdi animasyonunu izlemedim. Sizinle birlikte izliyorum. Sesini bir tık açayım. Ne oldu lan? Baba baba baba. Bak şu şu şu. Çocuk kaçakçısı büyük ihtimal çocuk kaçakçısı. Aynen, seri katil demeye gerek yok. Tipe bak ya. Kesin baba biz de salak gibi gidiyoruz oraya, ne amacımız varsa artık. Evet. Camın köşesinden bak baba baba bak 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 bak. Birini kilitledi oraya bak. Ya manyak abi bu adam, manyak. Ya biz onu kurtaracağız ya da bilmiyorum, ya da biz kaçacağız. Tam olarak bilmiyorum, oraya kesin birini kilitledi bak. Bak bizi de gördü. Lan dur lan. Bizi yaka... Bizi de yakaladı. Bak burada anahtar koydu. Baba baba. İkinci kata anahtar koydu. Ne oldu ki bize, ben anlamadım. Aha. Ha buradayız. Şimdi bize devretti. Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle şurada bir posta kutusu falan var. Bu da bu evde zaten. Şu araba var bak. Aha. Açıl. Aa, baba baba. Ha! Orada. Ne çok baba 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 dedim. Nasıl açıyoruz? Aa! Nasıl açıyoruz? Açılmıyor. Ha, anahtar gerek sanırım. Bak ya, adam araba buraya vurmuş, park etmiş gibi bir şey yapmış. Nasıl çıkacağız? Çık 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 çık. Çık buradan, çık çık çık. Aa! Lan zıplasana oğlum, adam akıllı. Zıpla zıpla lan. Heh. Oh tamam. Aa! Dur. Buraya gelebiliyor mu ki? Gir. Gir. Bas, tamam tamam bas. Hadi gir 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 gir.
Açıl. Açın. Vaa! Abi ne yapacağız ki? Oyundaki amacımız ne? Hiç ne izledim ne şey yaptım. İlk defa duydum ben de bu oyunu. Abi şu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne? Bu ne? Bu ne ayol? Bilmiyorum. Oyunda zaten biraz kasıyor vallahi bilmiyorum. Oyun bir gigabayt mı ne? Orada ya. Kesin gör. Aha. Şurada bir şey var. Kırdı camı. Camı kırdı arkamda. Arkamdaysa G G. G G G G. Git. Değilmiş lan. Elim koptu. Orada bir... Aha. Bak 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 eve giriyor oğlum bak. Git lan. Beni rahat bırak. Beni rahat bırak. Benim seninle amacım yok. Ay. Ay. Abi öl öl öl. Bunun ölme şeyi yok mu ki? Ne bileyim bitme şeyi yok mu? Bak ya. Git oğlum git. Şurayı kır. Kır şurayı. Kır lan. Kıramıyoruz da ya. Allah Allah. Allah Allah. Bu ne? Bunları alabiliyoruz mu elimize? Al. Aha aldım. Bir nesneyi fırlatmak için bu düğmeye basın. Bir nesneyi olabildiğince sert şekilde fırlatmak için bu düğmeye basılı tutun. Gel lan. Ulan köpek. Ben sana gösteririm gününü. Evet şimdi ne yapacağız abi? Ben bunu aldım ama elime. Şurada bir yer var. Al fırlat fırlat git. Şurada bak bak çık çık çık. Bak bak etrafına bak. Önündeyim salak, havaya niye bakıyorsun? Şu topu alayım ben. Onu tetikçi olarak kullanacağım. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Gel lan. Hadi lan. Bu sefer de buraya pustum. Ay şu çekmeceler açılıyor mu ki? Adam uyuyor herhalde. Dur dur dur. Akşam oldu. Bak uyu uyu uyu. Ananın ki. Nereden çıktı lan bu? Maşallah ne uyuyor ne uyuyor ha. Ay şu şeyle camı kıracağız sanırım bak. Şimdi kafa geldi. Şimdi camı kırdık diye buraya gelmesin değil mi? Aç. Ağzına. Git. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Yetti artık bak, tamam camı kırma işlemini anladım. Şimdi. O zaman şu topu bir daha ver. Ver şu topu ver. Ver ver ver. Başka şeyin camını kıracağım. Bak bak bak. Şu oda açılıyor mu lan? Şurası mutfak herhalde. Her yerin camını kıracağım.
Tamam çok iyi. Ver bir daha bana onu. Top kayboldu. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Kaç. Hayır. Hayır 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 hayır. Geliyor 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 geliyor. Arkamda arkamda kesin arkamda. Arkamda dönersem hanedanımızın sonu gelir. Git. Git. Bak git arkamdaysan git. Aa! Git. Git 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 git. Yola geçemiyor sanırım. Arkamızdaymış. <gasps> Camı kırdı lan. Terbiyesiz herif ya. Bu ne? Posta kutusu. Bak. İkinci camı da kırdı. Oğlum bak ayıp oluyor. Vallahi o masraf çok ha. Masraflarını kendine yaptırsın. Benden borç borç isteyip durma sakın. Çok kötü şeyler olur ha. Bana topumu verin. <gasps> O geliyor. Uh tamam. Uh tamam sakin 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 sakin. Lan gelme. Gelme. Ne haber? Gelsene. Benim topumu geri ver. Lütfen bak topumu bana geri ver. Anlaşalım seninle ya. İyi lan sen kaşındın. Ben de orada bir tane şey vardı. Ee, çim çim şeycisi çim çim. Ya burada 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 burada. Kaç. Bunu ben aldım kaç. Kaç. Artık aletim benim elimde lan. Tamam şimdi ne yapıyoruz biz bununla? Biz bununla bu adamı biçebilir miyiz?
Yok amma.
Aa şurası delik lan. Girdim tamam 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 sakin. Şuradan girdim. Ne yapacağız şimdi? Şunun birkaç edevetini falan alsak. Ver lan. Radyonu çaldım. Ağla. Ağla radyonu çaldım. Şimdi şuraya çıkacağım ve artık onu başarmak istiyorum hadi. Şimdi şuraya, şimdi şuraya, şimdi şuraya çıktım. Tamam, çok güzel. Burada daha daha fazla güvendeyim. Şimdi şuraya doğru biraz... Oh, dur. Şş, dur, sakin ol. Sakin ol oğlum. Dur. Aha. Başardım lan. Vallahi billahi başardım. Şimdi şu camı kırabilirsem. Aha dur. Tamam lan çok iyi çok iyi çok iyi. Kırdım. Yemin billah kırdım. Şimdi ne yapacağım? Neyse arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım. Zaten burada güvendeyiz. Ne aşağıya, aşağıdan geliş var. Yukarıdan da gelemez zaten, o kadar zeki değildir abi o. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam ederiz. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.